Ölüm var zira. Ölüme inat tutunmak lazım. İnadına kök salmak lazım. Bari ufak kaçışlar yapabilsek. Var tabi yapanlar ama az. Sadece kaymak tabakası. Hepimiz kaçabilsek. Bütçe, zaman, keyif denk olsa. Gün içinde mesela küçücük gitmeler yapabilsek ne mümkün. Sabah 9, akşam 18. Sonra başka mecburiyetler. Sıkışıp kaldık. Sırf yeme, içme, barınmanın bedeli bu kadar ağır olmamalı. Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz. Bir ömür karşılığı bir ömür yani. Ne saçma. Bahar mıdır bizi bu hale getiren? Galiba. Ben her bahara aşık olmam ama. Her bahar gitmek isterim. Gittiğim olmadı hiç ama olsun. İstemek de güzel.